Bismillah, selam. Fizik onuncu sınıf eski müfredat ikinci video konu anlatımı birinci ünite ikinci bölüm elektrik devreleri. Birinci kısım elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç ilişkisi. Kazanım. Elektrik akımı, direnç ve potansiyel farkı arasındaki ilişkiyi analiz eder. Voltmetre nedir? Potansiyel farkı ölçen alettir. Sembolü böyle bir yuvarlak içinde bir V harfi. Devreye paralel bağlanır. Bakın devreye paralel bağlandığını gösterdik. Yani bir kablo geliyor. Kablo ikiye ayrılıyor. Ee, işte direncin kablosu ayrı, voltmetrenin kablosu ayrı. İç direnci çok büyük, yani sonsuz olduğu için bağlı olduğu hatta elektrik akımı geçmez. Voltmetrenin bağlandığı hattı kopuk bir tel gibi düşününüz. Evet, bu bilgi sizin e, soru çözerken çok işinize yarayacaktır. Ampermetre nedir? Geçen akımı ölçen aletin sembolü işte bir yuvarlak içinde A harfi. Devreye seri bağlanır. İç direnci çok küçük, yani sıfır olduğu için sadece ampermetrenin bağlı olduğu bir hatta, kolda yani elektrik akımı geçer. Ama kendisine paralel olan diğer hatlarda elektrik akımı geçmez. Ampermetre bağlandığı hattı dirençsiz tel gibi yaptığı için kendisine paralel bağlı olan diğer hatlarda ise kısa devre oluşur. Evet. Özellikle bu bilgi çok işinize yarar. Devreye nasıl bağlandığını burada göstereyim. Dikkat ederseniz bir kablo geliyor. E, dirence bağlanır. Aynı kablo ampermetreye de bağlanıyor. Direnç, gerilim ve akım ilişkisi, biz buna kısaca Ohm kanunu diyoruz. Bu ilişkiden bir Ohm kanunu çıkıyor çünkü. E, gerilim ile akım arasındaki sabit orana Ohm kanunu diyoruz. E, işte gerilim ile akım arasındaki sabit orana e, direnç diyoruz yani. E, gerilim ve akım arasında doğru orantı vardır. Aynı elektrik devresinde gerilim akım grafiğindeki eğrinin eğimi sabit ve dirence eşit. Evet. İşte bu sabit değer dirence eşit zaten. Direnç, gerilim ve akım arasındaki ilişkiyi tabii formülle ifade edersek daha kolay olur. Direnç eşittir potansiyel farkı bölü akım şiddeti. Yani basit bir bölme işlemi. İşte direnç R'dir. Potansiyel farkı V'dir. Akım da I olduğu için formülümüz ne oluyor? R eşittir V bölü I oluyor. E, direncin birimi ohm, e, volt, potansiyel farkın birimi volt, akım şiddetinin birimi amper. O zaman ohm neye eşitmiş aslında? Volt bölü ampere eşitmiş. Yani V gerilimdir. I akım şiddetidir. R dirençtir. Ee, bunun grafiği böyledir. Evet, potansiyel farkı akım şiddetin grafiği dikkat ederseniz böyle bir rampa şeklindedir. Rampa zaten her zaman ne demektir? Doğru orantı grafiğidir. Bir artarken diğeri de aynı oranda artıyor. Ve bu eğim sabittir. Yani alfa hep sabittir. Ee, eğim demek tanjant alfa demek. Tanjant alfa nedir? Karşı kenar bölü komşu kenar. Burada bir dik üçgen çiziyoruz ya. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar bize neyi veriyor? Eğimi veriyor. Karşı dik kenarda V var. Komşu dik kenarda I var. V bölü I eşittir R'dir. Yani dirençtir. E, voltmetre, ampermetre ve direncin hepsinin birlikte bağlandığı böyle bir e, grafik, e, daha doğrusu bir elektrik devre şeması da şöyledir.
Evet, dirençlerin e, bağlama çeşitleri ya da biz işte bunu ortaokulda ne öğrendik? Ampul diye öğrendik. Artık direnç diyeceğiz. Dirençlerin bağlama çeşitleri ya seri bağlanır ya da paralel bağlanır. Seri bağlama nedir? Dirençlerin sadece bir ucunun birbirine bağlanmasıdır. Tek bir hatta ardışık bağlamadır. E, ampul direnç sayısı artınca devrenin eşdeğer direnci artar. Devrenin akımı azalır. Parlaklık azalır. Dikkat! Ampuller de bir dirençtir. E, ampullerden biri çıkarılırsa veya patlarsa diğer ampuller de söner. Devredeki ampullerin parlaklığı kıyaslanırsa bu parlaklık dirençle doğru orantılıdır. E, devredeki ana akım eşittir. E, birinci ampulden geçen akıma, o da eşittir ikinci ampulden geçen akıma, o da eşittir üçüncü ampulden geçen akıma. Yani her dirençten aynı akım geçer. Grafiksel olarak da bakın ifadesi böyledir. Dikkat edin, buradaki I, I bir, I iki, I üç bütün hepsi birbirine eşit. Ee, evet. Ee, devredeki ana ana e, potansiyel farkı dirençlerin potansiyel farklarının toplamına eşittir. Yani potansiyel fark dirençlerle doğru orantılı olarak paylaştırılır. Evet, şemada gösterimi de böyle. Eşdeğer direnç e, dirençlerin toplamına eşittir. Eşdeğer dirençlerde birden fazla direncin işlevini tek başına yapabilen dirence eşdeğer dirençtir. Yani üç tane direnç yerine tek bir dirençle burayı ifade edelim dersek e, eşdeğer direnci yazıyoruz. Evet, dikkat ederseniz bu dirençlerin toplamı bize eşdeğer direnci verir. Formülün ispatını yapalım. Niçin böyle oldu? Şimdi biz e, devrenin voltajı eşittir. İşte birinci direnç, ikinci direnç ve üçüncü dirençlerin voltajları toplamı demedik. Burada e, V eşittir I çarpı R. Yani şimdi şöyle bir formülümüz vardır. R eşittir V bölü I diye. Şimdi bunu içler dışlar yap, çarpımı yaparsak V eşittir I çarpı R çıkar. Şimdi bu e, dedik ya bütün akımlar da her yerde aynıdır. O zaman buraya I yazdık. I çarpı R eş. I bir, I iki ve I üç yerine de i'ler yazdık. Sonra I parantezini aldık. i'ler birbirini sadeleşti. Dikkat R eş eşittir R bir artı R iki artı R üç çıktı. Yani şu üstteki akım ve voltaj bilgilerini kullanarak formülün ispatını yapmış olduk. Paralel bağlama nedir? Dirençlerin bir uçlarının bir noktada, diğer uçlarının ise başka bir noktada birleştirilmesidir. Ampul direnç sayısı artırılınca devrenin eşdeğer direnci azalır. Devrenin ana hattaki yani, yani ana koldaki akımı artar. Ampuller özdeşse parlaklıklar değişmez. Çünkü ampullerin akımı değişmez. Ampullerden biri çıkarılırsa veya patlarsa diğer ampuller sönmez. Ampullerin parlaklığı dirençle ters orantılıdır. Voltaj sabit tutulursa tabii ki. Ampuller özdeş ise üzerinden geçen akım miktarı birbirine eşittir. Seri bağlı, seri bağlıya göre ana hattaki yani ana koldaki elektrik akımı artacağı için pil daha çabuk biter. Yani paralel e, bağlama e, daha iyidir. Çünkü bir ampul patlarsa diğerleri sönmüyor. O yüzden evlerimizde de mesela paralel bağlama kullanılır.
Evet, e, voltajları her, her üçünün de eşittir. Mesela üç tane paralel bağlı direnç yaptık. R bir, R iki, R üç ya da üç tane paralel bağlı ampul yaptık. Bunların her üçünde voltajı birbirine eşittir. E, akımlar ise her üçünün toplamı ana akımı veriyor bize. Evet. Tüm dirençler potansiyel farklı aynıdır. Akım dirençle ters orantılı olarak paylaştırılır. Ters orantı nasıl oluyor? Sorularda da görüyoruz ya. Mesela bu e, direnci üç olsun. İşte bunun iki olsun. Bunun altı olsun. O zaman bu mesela iki akım alır. Bu e, diyelim ki üç alır. Bu diyelim ki bir alır. Yani toplamı işte çarptığınız zaman işte altı voltajı elde etmek istiyorsak diyelim ki buna göre paylaştırırlar. İşte R'leri ve i'leri, i'leri buna göre paylaştırır. Dikkat edersen direnci yüksek olan daha düşük bir akım alıyor. Evet, R eş e, bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üçtür. Formülün ispatını yine I ile e, I ile V bilgisi de e, akım ve voltaj bilgisi de yapabiliriz. İşte akım neydi? E, I bir artı I iki artı I üçtü. E, peki I ne demekti? Şimdi şöyle şu formülde R eşittir V bölü V bölü i'den. Biz i'yi çekersek I ile R'nin yerini değiştirdiğimiz zaman i'yi çekmektir. I eşittir V bölü R elde edilir. Bu bilgiyi kullanırsak işte V bölü R eş, ana akımdakine R eş diyoruz. İşte e, I bir nedir? V bir bölü R iki. I iki nedir? V iki bölü R iki. I üç nedir? V üç bölü R üç. Dikkat ederseniz V'lerin aynı olduğunu biliyoruz ya. V'leri elde edeceğimiz şekilde bir ispat yapıyoruz. E, V'ler V bir, V iki, V üçe V yazıyoruz. V'ler ortak pay çarpan paydanız. V'ler sadeleşiyor. O zaman bir bölü R eşittir. bir bölü R bir, bir bölü R iki, bir bölü R üçün toplamı elde ediliyor. Evet, kısa devre nedir? Dirençli hatta veya hatlara paralel dirençsiz bir hatın varlığı sebebiyle dirençli hattan veya hatlardan değil de dirençsiz hattan elektrik akımının geçmesi. Yani iki tane hat var, bu pile bağlı mesela. Şu, e, voltaja bağlı. Voltaj var burada. E, buradan dikkat edersen akım buraya geliyor. Diyor ki bir tane dirençsiz yer var. Bir de de ampulün yani direncin olduğu bir yer var. Ben diyor ki dirençsiz olan yolu tercih ederim. İşte buna biz kısa devre diyoruz. Ampul yanmıyor o yüzden. Harflendirme yöntemi nedir? Eşdeğer direncin kolaylıkla bulunabilmesi için devredeki en az üç hata yani kola ayrılan kavşaklara, düğümlere belli bir yöntemle harfler verilerek devrenin yeniden kurulmasıdır. E, yöntemin basamakları nelerdir? E, üreticinin kutuplarına harfler verilir. E, kutuptaki harf e, dirençli bir devre elemanın üzerinden geçtikten sonra en az üç hatlı bir kavşakla karşılaşır ise değiştirilir. Dikkat! Ampermetrenin direnci sıfır olduğu için ampermetre üzerinden geçici harf değişmez. Ama voltmetre, voltmetre üzerinden geçen değişir. E, Üç kutuplardaki harfler başa ve sona yazılır. Sonradan verilen harfler ise araya yazılır. Dirençler tek tek bu harflerin arasındaki ilgili yerine yazılarak devre yeniden kurulur. Örnek soru üzerinden anlatalım. Bakın dikkat ederseniz işte e, şeyin e, üreticinin ya da biz işte voltajın ya da gerilimin işte artı kutbuna A diyelim, eksi kutbuna B diyelim. Şimdi A'yı ve B'yi ilerletelim. A'yı ilerletiyoruz. Burada herhangi bir şey yok. O yüzden R üçün de R ikinin de R birin başına da A yazdık. Çünkü herhangi bir direnç yok. B, B'yi ilerlettik. Buraya kadar geldik. R dördün ve R beşin sağına B yazdık. Sonra A'yı atladığım zaman ne yaptık? A'yı atladık diyelim. E, R birin üstüne atladık. Bir direnç üstüne atladık. O zaman C yazdık. Şimdi C yazdık. Buraya ilerliyoruz. Burada direnç yok. Buraya, buraya, buraya da C yazdık. Böylelikle ne oldu? Ee, önce A'yı yazıyoruz. Sonra B'yi yazıyoruz. Ortaya da C'yi yazıyoruz. A ile C arasında kimler var? R bir var, R iki var, R üç var. Üçünü de yazdığımız zaman üçünün birbirine paralel olduğunu gördük. Sonra C ile B arasında neler var? R dört var ve R beş var. A, R dört ile R beş de demek ki birbirine paralelmiş. Böylelikle düzenli bir hale getirmiş olduk. İkinci kısım üreteçlerin bağlanması, yani pillerin bağlanması. Kazanım, üreteçlerin seri ve paralel bağlanma gerekçelerini açıklar. Üreteç nedir? Elektrik devresine enerji sağlayan pil, akü, jeneratör, dinamo ve benzeri enerji kaynaklarına üreteç diyoruz. Yani enerji üreten yer. Elektromotor kuvveti E M K nedir? Üreticinin devreye sağladığı potansiyel farktır. Sembolü epsilondur. Birimi volt, e, volttur. Volt da ne demekti? Joule bölü kulon demekti. Üreticinin iç direnci. Üreteç bir devre elemanı olduğu için iç direnci vardır. Üreticinin akımı hem devre elemanları hem de üreticinin iç direnci tarafından kullanılır. İç dirence harcanan elektrik enerjisi üretici ısıtır. Evet, seri bağlama nedir? Üreteçlerin zıt kutuplarının birbirine bağlanması durumudur. Devrenin toplam enerji üreteçlerin toplamına eşittir. Dikkat ederseniz artı ile eksi birbirine bağlanıyor. Burada şeması çizilmiş. Evet, paralel bağlama nedir? Üreteçlerin, üreteçlerin aynı işaretli kutuplarının aynı noktaya bağlanmasıdır. Devrenin toplam e, voltajı e, üreteçlerden herhangi birine eşittir. Zaten üreteçler de özel seçiliyor. Sorular basit olsun diye. E bir de iki de aynı voltaja sahip, yani aynı volta sahip. Ters bağlama nedir? Üreticinin aynı kutupların birbirine bağlanması durumu. Devrenin toplam voltajı e, işte birinci ile ikincinin e, farkı kadar. Diyelim ki biri on beş voltajdır. Mesela bu diyelim ki üç voltajdır. Farkı nedir? on iki. Yani devrenin o zaman toplam voltajı on ikidir. Fakat e, sen on beşten üç değil de üçten on beşe çıkarsan niye mutlak değeri almışız? Fark etmiyor yani. Eksi on iki çıkacak. Eksi on iki dışarıya mutlak değerin dışına yine on iki diye çıkar. Yani sırası önemli değil.
Evet, üreteçlerin tükenme süresidir. Üreticinin devreye akım verme süresidir. E, tükenme süresi üreteçten çekilen akım şiddetiyle ters orantılıdır. Ne kadar daha çok akım çekerse o kadar daha kısa sürede biter. Seri üreteçler daha kısa sürede, paralel üreteçler ise daha uzun sürede tükenir. Öyle miydi yani? Paralel üreteçler daha kısa. Evet. Şimdi paralel üreteç. Mesela şurada örneğini göster, hemen anlatalım. Şimdi diyelim ki e, bu R'ye ne kadar gelecek? on amperlik bir akım gelecek. Bundan beş, bundan beş çekilir. Ama diyelim ki dirence on akım geliyor ya. Bundan da on geçer, bundan da on geçer. O yüzden paralelde daha fazla geçiyor. Yani aslında e, şey oluyor. E, evet. Bu şekilde oluyor. Yani sorularda anlatırız inşallah. E, pilin üreticinin tarihçesi, e, Galvani ve Volta farkı. Galvani isimli bilim insanı bin yedi yüz seksen üç yılında ölü kurbağa bacağının büzüldüğünü gözlemlemiş ve hayvansal elektrik adını verdiği yeni bir e, tür elektrik olduğunu öne sürmüş. Volta isimli bilim insanı Galvani'nin bu fikrine karşı çıktı ve oluşan elektriğin kaynağının hayvanlar değil ona dokundurulan metal parçaları ve hücrelerin sıvı içermesinden kaynaklandığını ileri sürmüştü. Volta daha sonra buluşunu geliştirdi ve tuzlu suyla nemlendirilmiş kartonlarla birbirlerinden ayrılmış ince bakır ve çinko levhalar üste koyarak kullanılabilen ilk pili bin sekiz yüz bir yılında yaptı. Ee, onun anısına gerilim birimi olarak da S I'da volt kullanılmaktadır. Yani volt birim ismi voltadan geliyor. Üçüncü kısım elektriksel enerji ve güç kazanım. Elektrik enerjisi ve elektriksel güç kavramlarını ilişkilendirir. Elektrik enerjisi nedir? Ee, elektrik devresinde toplam yükü dolandırmak için yapılan iştir. Bu enerji dirençlerde açığa çıkan ısı enerjisine eşittir. Formülü W eşittir V çarpı I çarpı T. Bakın e, işe W diyeceğiz. E, şey elektrik enerjisi çünkü bir iştir. İş de zaten enerji birimidir ya. V çarpı I çarpı T. Yani e, volt, akım bir de zaman. Eğer V I çarpı R olursa bakın I çarpı R, V'yi yerine yazdığımız zaman burada bir tane daha I var. İ'ler yan yana geldi. I kare oldu. Çarpı R çarpı T. Bak şöyle bir formül de elde edebiliriz. Veya I yerine V bölü R yazarsak, şuraya V bölü R yazarsak dikkat ederseniz bu da nedir? V kare bölü R kare çarpı R çarpı T. Sadeleştirirsek R'leri V kare bölü R çarpı T elde edilir. E, duruma göre bu iki formülü de kullan-, üç formülü de kullanabiliriz.
Evet. E, birimleri nelerdir? İşte e, şeyin V'nin Joule'dür, e, W'nun daha doğrusu. V'nin volt'tur, I amper demek, T saniye, R de ohm demektir. Elektriksel güç nedir? Elektrik devresinde birim zamanda harcanan enerjidir. O yüzden nedir? Elektrik enerjisi sembolü W'dü. Zamanda T'ydi. P eşittir V bölü T. E, formülü e, işte V çarpı I demektir. Bakın e, dikkat ederseniz P eşittir W bölü T değil miydi? W'yi yerine yazalım. Yani enerji yerine yazalım. Enerji V çarpı I çarpı T değil mi? Aşağıda da T var. T'ler sadeleşti, ne oldu? Bakın V çarpı I. E, V'nin yerine I çarpı R yazarsak o zaman ne olur? I kare çarpı R olur. Veya V bölü R yazarsak V kare bölü R olur. Yani aslında hani W üç tane yazmıştık ya. Hani ne demiştik? V çarpı I çarpı T. İşte I kare çarpı R çarpı T. İşte ondan sonra ne demiştik? V kare bölü R çarpı T. İşte bu T'leri sildiğin zaman ne, ne oldu elde ediyorsun? P'yi elde ediyorsun. T'leri sildiğin zaman. Elektrik enerjisi dönüşümleri enerji korunumlu olduğundan üretilen enerji başka enerji türlerine dönüşmektedir. İşte örnek vereyim. Evlerde kullanılan elektrik enerjisi ütü, fırın, çamaşır ve bulaşık makine, televizyon, bilgisayar, cep telefonu gibi birçok elektrikli araçta mekanik enerji, ısı, ışık ve ses enerjisine dönüşür. Bir örnek sorumuz var. Günde on iki saat çalıştırılan bir klima otuz günde üç yüz altmış liralık elektrik enerjisi tüketmektedir. Elektrik enerjisinin bir kilowatt saati sıfır virgül beş T L ise klimanın gücü kaç kilowattır? Çözümü. Önce bir kilowatt sıfır virgül beş T L ise kaç kilowatt üç yüz altmış T L'dir? E, doğru orantısını yaparak yedi yüz yirmi kilowatt e, harcadığımızı bulalım. Evet, harcanan enerji. Klima günde on iki saat çalıştığına göre otuz günde otuz çarpı on iki üç yüz altmış saat çalışmıştır. Evet, harcanan enerjiyi e, zamana böldüğümüz zaman gücü elde ediyoruz. Çünkü nedir? Harcanan enerji W zamanında T e, üç, yedi yüz yirmi kilowatt saat zaten cinste bulmuşuz. Saati sadeleştirirsek e, ne oluyor? Şimdi normalde birimiz saniyedir. Ama eğer bizim enerjimiz e, kilowatt çarpı saat cinsinden verirse birimi bu sefer saat alıyoruz. E, yedi yüz yirmi bölü üç yüz altmış ikidir. O yüzden cevap iki kilowatt diye bulunur. Lamba parlaklığı nedir? Birim zamanda ışığa dönüştürülen enerjidir. E, parlaklık eşittir elektriksel güçtür. Yani elektriksel gücüne bak. Gücü kimin daha fazlaysa onun parlaklığı daha fazla. Özdeş lambalar için parlaklığın bağlı olduğu iki durumdan birine bakarız. E, gerilimin karesiyle doğru orantıdır. Eğer diyelim ki e, akımlar aynı verilmişse akımından bakamıyoruz. Gerilimler farklı verilmişse, dirençler de aynıysa V kare bölü R formülünü kullanırız. Yok, akımın karesiyle de doğru orantıdır. Diyelim ki bu sefer e, voltajlar aynı verildi, dirençler aynı verildi, akımlar farklı. O zaman bu sefer akımın karesine bakarak bulabiliriz. Yani sonuçta e, yani voltaj, kimin voltajı büyükse o daha büyüktür. Eğer akımlar farklı verilmişse kimin akımı daha büyükse onun parlaklığı daha büyüktür. Daha fazladır. Dördüncü kısım elektrik tehlikesinden korunma, kazanım. Elektrik akımının oluşturabileceği tehlikelere karşı alınması gereken sağlık ve güvenlik önemli, önlemlerini açıklar. Elektrik çarpmasından korunmak için elektrikli aracı ustası tamir etsin. Çalışırken taşıma, ısınmaması için dinlendir. Tamirat öncesi sigortaları kapat, eldiven tak, ayakkabı giy. E, prize fazla fiş takma, deliklerini kurcalama, telleri açıkta olmasın, topraklama hattı çek. E, eskiyen kabloyu değiştir. Koruyan uygun sigortalar taktır. Islak yerde elektriği kullanma. T S E onaylı şarj aletlerini kullan. Elektrik çarpımına yardım aşamaları. Birincisi, önce sigortayı kapat. İkinci, çıplak elle asla dokunma. Üç, giysiden tutarak veya yalıtkan bir maddeyle dışarı çek. Dersim bitti. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.